Yol kenarı fotoğraf çekme noktasına geldik. Yanımızda küçük bir köy var sanırım. Ama köyden ziyade çay bahçesi falan. Köprünün üstündeyiz. Araba çok sallandığı için artık böyle sallantılı bir video olacak ama daha iyi kalite olsun diye bir de sabitte çekeyim. Bir dakika. Süper dengeli modda bu. Aa, bir araba gidiyor, onun yerine biz gireceğiz galiba. Edward'ın Bella'nın omzuna çıktığı ormanlardayız. Turlar gelip gidiyor buralara. Yollar çok dar. Karanlıkta kaldık. Ormana devam. Bu süper sabit mod olmasına rağmen bu kadar sallanıyor. Çünkü araba sallanıyor. Hani kendi elimin hareketini anca adam şey yapabiliyor. Tolere edebiliyor telefonu. Yollar gözüküyor mu? Kaldırım taşından yapıldığı için.
15 yükselten gözüken bir şelale. Buranın suyu, bu gördüğümüz derelerin suyu hepsi Fırtına Deresi'ne bağlanan su. Fırtına Deresi'ni besleyen kaynaklardan bir tanesi burası.
Görünüyor mu?
Buralardan
Aa, köprü. Gözüküyor.
Atla.
Abla. Abla gel.
Ben dibine gidip dokunmak isterdim ya.
Daha yukarı çıkmayacak mıymışız? Dönüyor muymuşuz buradan?
Daha tatlı sanki.
Buradan dönüyor muymuşuz?
Ne?
Buradan dönüyor muymuşuz?
Devam edeceğiz. Yola devam edeceğiz.
Yukarı çıkacakmışız da.
Şurada köprüden geçebiliyor muyum?
Hayır, kapanmış. Geçen sene birisi düşmüş.
Elifleri çekemem. Ebru. Ebru bize bak. <laughs> Hemen omuzda öne geliyor bak bak. Emine. Beştir. Kızlar hoştur. Dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Kısmet açan. Ne kısmet açan suyun başında kuyruğu görüyorsunuz. Başta ablam bak Tuğçe. Kısmetim açılacak diye hemen süslenmeye de başlamış orada.
Yüzüm ama inmedi. Benim konstipeyim diyor.
Sen?
Şimdi su içsem ishal olurum diyor.
Hiç kimse burada şu anda kısmet açılsın diye değil de
Ol işte iç ya.
<laughs>
arkadaşlık geçiyor diye geliyor.
Evet, özellikle bazıları.
Tabii.
İstemiyor onun dışındaki herkes.
Dikkat et üzerin çamur olmasın.
Sadece
Birisi gelmiş özel sektörü geçmiş.
Kısmetiniz açıldı mı abi? <laughs> Abla duy.
Anlamadım.
Kısmet açan çeşmeymiş ya.
Tabii özellikle
bizim arabadan hep erkekler indi.
<laughs> Bizde de ilk abi kalktı şey. Ortopedist abi var ya. O kalktı.
ya kısmet deyince aklınıza hemen niye o geliyor?
O geliyor. O geliyor.
O niye o geliyor? Kısmet.
Bilemem. <laughs> Bize böyle öğretildi. <laughs> İyi yolculuklar.
Aslında ağzını dayayıp da içenin daha erken açılıyor.
<laughs>
He, o garanti, full garanti.
Elim araya girince bozuluyor.
Elini yok, elini ağzını dayadım içine.
Ağzıyla direkt.
Aynen. El araya girince şey yapıyor, paravan oluyor, bozuyor.
Paravan oluyor. Şey, kapalı geliyormuş o zaman.
Aynen.
Emine daya ağzını.
Güzel yalnız.
<laughs> Bak bak Ebru iki eliyle içti.
Buranın ismi neydi? Ne vadisiydi abla?
Hayır, Elevit. Ha, Elevit abi.
Dur abla.
Palovit şeydi, çeşme.
Heh. Yol kenarlarından meyve topluyoruz. Ahududu falan. Aa şey mi? Yaban mersini mi?
Yaban mersine benziyor.
Gene daha ahududu daha güzeldi.
Ben onu demiyorum, başka bir şey diyorum. Yerden düştü. Neyse.
Bakın küçük. Bunlar daha tam olmamış. Az önce yediklerimiz daha büyüktü. Yol kenarında bulup bulup yiyorsun. <laughs> Şimdi önce şu ya aşağı ineyim de çekeyim. Şimdi tam binanın önüne denk geldim. Aa Dudu şey görünce dikkatim dağıldı. Vadinin tabanındaki mi diyeyim? Şöyle ekibin devamı da burada. Köyün şöyle tam kartpostallık bir görüntü. Ben vadinin ismini yine unuttum ama ablam söyler, ben de buraya yazarım. Düşmeden ilerleyelim. İşte böyle. Bugün Perşembe. 10.58, 17 Ağustos Perşembe saat 10.58. Sabah kalktık. 6'da kahvaltımızı yaptık. 7 gibi çıktık. Otobüse bindik. Otobüse binmedik. Pardon, otobüse eşyalarımızı bırakıp dolmuşlara bindik. Şuradaki dolmuşlar bizim dolmuşlarımız. O dolmuşlarla buraya, buradan önce nereye gittik? Ama bayağı bir yer gezdik de. Yine böyle doğal güzellikler, yaylalara çıktık. İşte sisli, sisli değil ne, hayalet orman denilen şimşir ağacı mı? Öyle bir şey, onlara gittik. Hayalet orman deniliyor çünkü 5-6 yıldır bir hastalık bulaşmış ve artık onlar ölmeye başlamış. O ormanı gezdik. Orada fotoğraflar çekindik. Daha sonra şelale vardı. Oraya da gittik. Şelalede fotoğraf çekindik. Şelalede fotoğraf çekinmemizin ardından da nerelere gittik? Bakın ekibin bir kısmı da burada. Şelalede fotoğraf çekindik. Daha sonra yemek yiyeceğimiz yerin önünden geçip öğlen için siparişimizi verdik. Erkenden hazır olsun diye. Sanırım dereden karpuz çıkardılar. <laughs> Kaliteli aktivite.
Çatlamamış ama. <laughs> Sürmeneden bıçak alanlar çıkarsın. <laughs>
Bıçaklar.
Evet. Kurbana 7 ortak giriliyor. Biz buna 26 ortak giriyoruz.
İleride
Bunu şöyle koyayım da kabukları koyarsın.
Tamam. Şu dala takalım isterseniz uçmasın.
Evet abi, vatana millete hayırlı olsun.
Şurada dursun uçmasın, dalda dursun.
İnşallah iyi çıkar. Kıpkırmızı. Oo, Peki abi kilo alınmış ya.
Kaşık var mı kaşık?
Getirsen kalkıp lazım bu.
Bunun içinde biraz bıraksaydık.
Sudaydı zaten. Sudan çıkardı. Evet, suyunu alıyoruz.
Ekibi de göstereyim ben de.
Evet, sırayla.
Dilim.
Buyurun karpuz
Ablam beni arıyor.
Güngör. Buyurun Güngör. Hayır sen al. Ben sonra. Küçük, daha küçük istiyorum.
Küçük, Ebru küçük. <laughs> Ebru'ya verelim.
Bravo Tuğçe. Nasıl?
Ekibim.
Bravo Seher.
Hanımlar ho.
Hadi herkes alsın.
Grubun horozu.
Çok lezzetli. Tadı çok güzel arkadaşlar.
Şimdi karpuz yiyeceğiz, kapatıyorum. Karpuzunu yiyen kenara geçiyor. Şuraya karpuzlarımızın çöplerini atıyoruz. Karpuzun kalanı. Şöyle grubumuz. Karpuz, su, dere. Çöplerimizi de topladık. Aferin bize.
Akademik tur 11.30'da çıkar. 20 dakikamız var.
19 dakika var.
20 dakika var.
Tuvalet.
11.30'da hareket.
Ben ayağımı suya sokuyorum. Gelen var mı?
Ben de sokarım.
Kurumaz.
Nereden sokacaksın?
Kuruduktan sonra giyerim. Ne mantarı ya?
Kurumaz. Tuvalet burada.
Her yer.
Aynen, ne yaptı fotoğraf için. Bacak bacak üstüne.
Gözüm aç. Küçük kardeşi dururken salıncağa binen Sinem. Nasıldı? Nasıldı? <laughs> Beğendin mi?
Bayıldım.
Hemen salıncak hakkındaki fikirlerimizi alalım.
Salıncak.
<laughs>
Muğla'dakiler çok daha güzeldi bence.
Şeydekini kadın şey dedi, başka bir abla. Dünkü daha güzeldi. Dün hayır, bize hemen acele ettirdiler diye oldu hep.